Vallahi Sudecim, gidiş o gidiş. Her yerde arıyoruz hanımefendiyi. Aynen öyle. Ay annemi hiç sorma. Biraz daha İpek'i bulamazsak bütün karakolları, hastaneleri arayacak. Tabi tabi haber veririm. Tamam Sudecim, ben seni ararım. Tabi tabi haber veririm. Görüşürüz. Senin ne işin var burada? Hı? Beni mi dinliyorsun sen? Hiç olur mu öyle şey Neslihan Hanım? Yeni geldim. Toz alacaktım. Kapısı yok mu bu odanın? Bir daha bu kapıyı çalmadan içeri girmeyeceksin. Ben gel demeden de gelmeyeceksin. Eğer telefondaysam da geri gideceksin. Anladın mı beni? Vallahi ben sizin içeride olduğunuzu bilmiyordum. Bahane okuma bana. Anladın mı beni dedim? Anladım. Duymadım. Yüksek sesle söyle. Anladım Neslihan Hanım. İyi. Yap işini. Buyurun Neslihan Hanım. Yeni gelenlerden memnun musun? Şimdi ne desem Neslihan Hanım bilemedim. Söyle söyle. Yani Neslihan Hanım bunlar geçen gün ana kız kendilerine kahvaltı sofrası kurmuşlar. Sucuk da kızartmışlar. Ta koridordan geliyordu kokusu. Varoşlar işte ne olacak? Zamanla yola gelirler. Sen bak bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Baş üstüne Neslihan Hanım. Sen benim gözüm kulağımsın artık. Dinle bakalım. Laf söz dinliyorlar mı? Ne ediyorlar, ne yapıyorlar? Tabii Neslihan Hanım. Siz hiç merak etmeyin. Gözüm üstlerinde. İyi. Aferin. Şu küçük çocuk. Nerede? Küçük çocuk mu? Hı. Bahar var ya işte yanlarında. Vallahi Neslihan Hanım ben küçük çocuk görmedim. Bir tane çok bilmiş gençten bir kız var ama. Peki. İşlerini bitir de Ortalığı kulaçan et. Neredeymiş ne yapıyormuş bu kız? Başüstüne Neslihan Hanım.